Onu tanımayan yoktur herhalde. 2009 yılında 4 beldenin birleşmesiyle kurulan Çekmeköy ilçesinin kurucu belediye başkanı. Yerel, ulusal ve uluslararası projeleriyle bir şehri kurup İstanbul'un en değerli yerleşim yerlerinden biri haline getirdi. Altına imza attığı her projeyle Çekmeköy'ü bir adım ileriye taşıdı. Bu şehirde yaşayanların sadece bugünü için değil, yarınları için de çalışıyor. 13 yıldır okulda, yolda, parkta, camide, sokakta, hatta apartmanınızda bile görmüş olabilirsiniz. Çekmeköy ailemizle dolu dolu yaşadığımız, güzel hizmetler yapıp kalıcı eserler kazandırdığımız bir yıl daha geçti. 2022 yılında da göreve geldiğimiz ilk günkü gibi hemşerilerimizle yan yana, omuz omuza yönettik ilçemizi. Ev, esnaf, okul ziyaretlerinde yaptığımız fikir alışverişleriyle hazırladık yine çalışma planlarımızı. Hoş Geldin Bebek ve Çekmeköy'e Hoş Geldiniz projelerimizle ailemize yeni katılan üyelerimizi de ziyaret ederek Çekmeköy'ün sıcaklığını taşıdık hanelerine.
Sizler de hoş geldiniz.
İlçemize yeni taşınan hemşerilerimize Çekmeköy'ü tercih etme nedenini sorduğumuzda aldığımız cevapların çoğu 2009'da koyduğumuz hedeflere ulaştığımızı gösteriyor. Düzenli şehirleşme, oksijen, çocukların büyümesi için uygunluk ve huzur. Bize de bu başarının keyfini sürerken daha iyisi için daha çok çalışmak düşüyor. Ödüllü kentsel tasarım projelerimizle yerinde kentsel dönüşümle yenilenme devam ederken şehrimize yakışan cadde ve sokaklar için altyapı, yol, kaldırım çalışmalarını hiç aksatmadık. Kentsel dönüşüm uygulamaları sırasında hemşehrilerimizin yararı için tespit edilen imar düzenlemelerini de hızlıca yaptık. Bu yıl Taşdelen, Nişantepe ve Çekmeköy merkez bölgelerinde olmak üzere 12 mahallenin imar planı çalışmaları tamamlandı.
İlçemizde yenilenme süreci devam ederken imar planlarına uygun güvenli yapıların yapılması, inşaatların şehrin düzenini bozmaması, sokak güvenliğini tehlikeye atmaması ve çevreyi rahatsız etmemesi için zabıta ekiplerimiz gece gündüz görev başında. Bu arada yıllardır merkez mahallesindeki evlerinde yaşayan ama bürokratik nedenlerle evlerinin tapusunu alamayan 35 ailemizin sorunlarını çözdük ve bundan önceki yıllarda tapularına kavuşturduğumuz yüzlerce ailemiz gibi yuvalarında huzurla oturmalarına vesile olduk. Güle güle otursunlar. 360 derece Çekmeköy projesiyle tüm ilçemizi sokak sokak dijitale aktardık. Bu proje sayesinde evinizde otururken parmak ucunuzla istediğiniz bir noktaya gidebilirsiniz. Yeni sosyal tesisler ve yaşam alanlarıyla ailece zaman geçirebileceğiniz yerlerin sayısını arttırdık. Geçtiğimiz yıl İstanbul'a çok kar yağdı. Bazı yerlerde büyük sıkıntılar yaşanırken biz kışla mücadele ekiplerimizle yağışın ilk dakikalarında çalışmalara başladık ve beyaz örtüyü hemşehrilerimiz için sıkıntı olmaktan çıkardık. Hatta eğlenceye bile dönüştürdük. Model olan genç ilçemizde doğamızı korumak ve yeşil alanlarımızın kullanımını arttırmak için mevcut parkların bakım onarımlarını yaptık, yeni alanlar kazandırmak için çalıştık. Parklarımıza güvenlik kameraları yerleştirdik. Büyük parklarımızda ücretsiz Wi-Fi hizmetini başlattık. Şifreyi zaten biliyorsunuz. 13 yıldır olduğu gibi her sabah gün doğmadan işe başlayan ekiplerimizle cadde ve sokaklarımızı her zaman tertemiz tuttuk. Her gün sokağınızı süpüren mesai arkadaşımız var ya, işte artık onunla da selamlaşıyorsunuzdur herhalde. Yaz aylarında güzel ormanlarımızın yangınlardan korunması ve olası durumlarda acil müdahaleler için zabıta ekiplerimiz sürekli denetimler yaptı. Geri dönüşüm projeleriyle atıkları geleceğe kazandırdık. Geri dönüşüm demişken yaptığımız sıfır atık merkezimizde çok güzel oldu. Geri dönüşüm atölyelerinde ve çevre günü etkinliğinde bilinçlendirme çalışmalarımız devam ederken biz de kurum olarak hem hizmet binamız hem de ilçe geneli için geri dönüşüm belgeleri almaya hak kazandık. Geleceğimiz adına mutluyuz, gururluyuz. Bizim için rutin haline gelen ilçemize yeni eserler kazandırma çalışmaları bu yıl da çok bereketliydi.
Özellikle gençlerimizin yoğun ilgi gösterdiği kitap evlerinin sayısı artıyor. Biliyorsunuz 2021 yılında 4 tane kitap evi yapmıştık. Baktık ki çok sevdiniz, 10 tane daha yapalım dedik. Yapımına başladığımız yeni kitap evlerimizi kısa süre sonra kullanıma açıyoruz. Siz istediniz, biz yaptık. Hamidiye Kültür Merkezi'nde 30 bin kitaplık Piri Reis Kütüphanesi'ni hizmete açtık. Yetmedi, Turgut Özal Kültür Merkezimizin alt katını modern ve büyük bir kütüphaneye dönüştürüyoruz. Önümüzdeki aylarda açılacak yeni kütüphanemizde gençler ferah bir ortamda bilgiye ulaşabilecekler. Ömerli'de yapım çalışmaları tamamlanan spor kompleksinde futbol kulüplerimizi kamp dönemlerinde misafir etmek için sabırsızlanıyoruz. Tribünde de omuz omuza ilçemiz takımlarının maçlarını izleyip onları destekleyeceğiz. Mahalle arası sokak pazarlarının özellikle pazar kurulan sokaklarda yaşayan vatandaşlarımıza ulaşım, gürültü, acil durumlar ve sağlık açısından oluşturduğu mağduriyetlerin önüne geçilmesi adına vatandaşlarımızın pazar ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, hem hijyenik hem düzenli hem de konforlu bir şekilde alışverişlerini yapabilmesi için Mehmet Akif Semt pazar alanında da çalışmalara başladık. Şile yolu üzerinde Merkez Mahallesi'nin hemen girişindeki yeşil alanda 15 Temmuz Şehitler Meydanı'nı hizmete açarken, belediye bahçemizi millet bahçesine dönüştürmek için başlattığımız çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Hemşerilerimiz ve taksi esnafımız için konforlu bekleme alanı olarak tasarladığımız taksi duraklarımız ilçemize çok yakıştı. Bir de çiçek evleri yaptık ki kaldırımlarımız çiçek açtı. Siz de sevdiklerinize bir demet çiçek almayı ihmal etmezsiniz artık. AB projesi olan Crea Centers'ı hizmete açtık. Artık merkezimizde yaratıcı endüstriler alanında çalışanların donanımlı ofisleri var ve atölye çalışmalarıyla uluslararası iletişim ağı kurabiliyorlar. Teknopark ve Özyeğin Üniversitesi işbirliğiyle yürüttüğümüz oyun geliştirme merkezi içinde çalışmalarımız devam ediyor. Şile yolunun evlere, sosyal tesislere ve nikah sarayına yakın olduğu bölgelerle doğa parkımıza ses bariyerleri koyduk.
Mevcut cami ve cemevlerinin bakım ve onarımlarını yaparken ilçemize yeni bir cami daha kazandırdık. Yürüyüş ve bisiklet yollarını içinde barındıran, zemini, ışıklandırması, dinlenme alanları ve çevre düzenlemesiyle bir bütün olarak inşa ettiğimiz prestij caddelerimiz mahallelerimize hareket kattı. Geçtiğimiz dönemlerde onlarca okul kazandırdığımız ilçemizde yeni 6 okulun daha yapımı için çalışmaları başlattık. Şehit Üsteğmen Arif Kalafat adına yapılan okulumuz tamamlandı ve eğitime başladı. Mevcut okullarımız yaz tatilindeyken bakım, onarım, boya çalışmalarını yaptığımızı, her okula temizlik malzemesi desteği verdiğimizi, ihtiyaçları olduğunda otobüs hizmeti sağladığımızı, maddi durumu yetersiz ailelerin çocuklarına kırtasiye yardımı yaptığımızı, her hafta bir okula bayrak törenine katılarak öğretmen ve öğrencilerin ihtiyaçlarını yakından takip ettiğimizi artık herkes biliyor. Öğretmenler Günü'nde tüm öğretmenleri okullarında ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutladık. Çocuklarımızın sporla iç içe büyümeleri için başlattığımız okullara basketbol sahası yapımına bu yılda devam ettik. Evlatlarımızın eğitimleri için okul haricinde başvurabilecekleri güvenilir bir alan açtık. DENES projesinin kurslarıyla gençlerimizin eğitim yelpazesini genişlettik. Sınavlara girecek olan lise son sınıf ve ortaokul son sınıf öğrencilerine ücretsiz dijital dershane üyeliği hediye ederek nerede olurlarsa olsunlar eğitim desteği alabilmelerini sağladık. Engelsiz Yaşam Merkezimizde özel gereksinimli bireylerimiz için özel olarak hazırladığımız sınıflarımızda çok özel eğitimlerimiz devam ediyor. Avrupa standartlarında hizmet veren merkezde özel gereksinimli bireyler ve aileleriyle yakından ilgilenen uzman bir kadromuz var. Hizmet veren bilgi evleri ve kütüphanelerimiz gençlerimizle dolarken binlerce kitaba birkaç tıkla erişim sağlayan dijital kütüphanemizi de erişime açtık.
Vatandaşa daha iyi ve kaliteli hizmet verebilmek için personelimizin eğitimlerini de ihmal etmiyoruz. Yıl içinde güncel konularla kurum içi eğitimlerimiz aralıksız devam ediyor. Tüm okul süreçlerinde yanlarında olduğumuz gençlerimizin bu yıl mezuniyet törenlerini biz yaptık. Sadece tören değil tabii, DJ eşliğinde müzikle dans edip tüm ailelerimiz ve öğretmenlerimizle birlikte gün boyu doyasıya eğlendik. Üniversiteyi kazananlara da 1000 lira eğitim desteği verdik. Başkanım, biz diyenlere de müjdeyi verelim. Bu yıl desteği 4000 liraya çıkarıyoruz. Alırız bir maşallahınızı. Daha önce onlarcasını yaptığımız sağlık merkezlerine bu yılda yenileri eklendi. Nişantepe, Merkez, Reşadiye, Kirazlıdere ve Çatalmeşe mahallelerimizde aile sağlığı merkezlerimizin yapımına başladık. Hasta nakil araçlarımızın sayısını arttırdık. Özellikle yaz aylarında vatandaşlarımızın açık alanlarda rahatça vakit geçirebilmesi için teçhizatımızı kurarak tüm mahallelerde haşere ilaçlamaları yaptık. Doğayı paylaştığımız hayvanların bakım ve tedavileri için hayvan bakım evimiz sevgiyle hizmet verirken, Nişantepe Mahallesi'nde yapmayı planladığımız yeni hayvan bakım evimizi projelendirdik. Sokak hayvanlarımızın bize emanet olduğunu zaten biliyorsunuz. Hemşerilerimizin iyi günde olduğu kadar zor günlerinde de yanlarında olmak, maddi manevi destek vermek çalışma prensiplerimizden bir tanesi. Sıcak yemek, evde bakım ve temizlik, ayni ve nakdi yardımlar, engelsiz ulaşım aracı, engelsiz yaşam merkezi, sebze dağıtımı, cenaze hizmetleri ve servis, düğünlere servis, kadın aile danışmanlık merkezi, istihdam masası, glutensiz gıda desteği, EKPSS kursu, mesleğim okulum projesi, Ramazan desteği, yaz Kur'an kursları, engelsiz yaşam merkezine yeni servis aracı, aşure dağıtımı, yerli fide dağıtımı, zabıta market denetimleri. Sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında çalışmalarımız aralıksız sürüyor. Belediye personelimiz ve gönüllülerden oluşan afet müdahale ekibimiz Çekut bu yıl çok sayıda akredite belgesi aldı. Çekut'la ilçe içinde afet bilinci eğitimlerini vermeye devam ettik. Yüreklerimizi yakan Marmaris yangınında ve Kastamonu'da gerçekleşen sel felaketinde bölgeye giden ekibimiz alanda diğer ekiplerle birlikte çalıştı.
Türkiye Cumhuriyetimiz 100. yılına hazırlanırken bir asır coşkusunu yansıtacak marşın arayışına çıktık. Yarışmamıza 81 il ve 14 farklı ülkeden katılım oldu. Düzenlediğimiz 100. Yıl Marşı yarışmasının ikinci etabı devam ediyor. Alanında uzman seçici kurulumuz vatandaşlarımızdan gelen besteleri incelemeye devam ediyorlar. Marşımızı meydanlarda omuz omuza okumaya hazır mısınız? Meslek ve hobi kursları çekim merkezlerinde yıl boyunca eğitimler sürdü. Yıl sonu sergilerinde de emeklerin yansımalarını sergiledik. Pandemi sonrası kavuştuğumuz salon ve açık hava gösterilerinde binlerce Çekmeköylüyü misafir ettik. Sinema, tiyatro, konser, söyleşi, açık hava sinemaları, Ramazan söyleşileri, 15 Temmuz anma sergisi. Gençlerin enerjisi kabına sığmıyor. Enerjilerini faydalı kullanmaları için onları spor ve sanata yönlendirdik. Yaz spor okulları, kış spor okulları, en uzun gece koşusu, fitness ve pilates kursları, Alemdağ yüzme havuzunda verilen eğitimler, satranç turnuvası, yaz yüzme havuzları, amatör spor kulüpleriyle istişare ve yardım, gençlik orkestrası. Pandemi döneminde bir araya gelmeye hasret kalınca yasaklar kalkar kalkmaz büyük şenlik, festival ve gezilerde buluştuk. Gençlik konserleri, Çekmeköy Çocuk Şenliği, Rafadan Tayfa Teknolojik Tayfa, Mahallemde Şenlik Var, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Konvoyu, Karfest, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Fener Alayı, Kar Şenliği, Safranbolu ve Eskişehir Kültür Gezileri, Kuruluş illerini tanıyoruz, Bursa ve Edirne gezileri, Milli Teknoloji Rotası'nda fabrika ziyaretleri, Kesişme, İyi ki Varsın Eren film buluşması, Tam Bana Göre Festival. Sanat, spor, eğitim derken gençlerin sosyal medyayı da takip edebilmesi ya da internette arama yapabilmesi için Genç Kart'la 2 GB ücretsiz internet hediye ettik. Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz'ın yüz yüze iletişime verdiği önem kapsamında bu yılda düzenli olarak basın mensupları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, din görevlileri ve muhtarlarla bir araya gelerek değerlendirmeler yaptık. Biz gece gündüz çalışırken bir yandan da gözümüz kulağımız sizde. Yenilediğimiz web sitemiz, ilçemizdeki personel arayan işverenlerle iş arayanları buluşturduğumuz istihdam.çekmeköy.bel.tr web sitemiz, seri noktalarımız, çağrı merkezimiz, web TV, mobil uygulamalar ve sosyal medya hesaplarımızdan 7 gün 24 saat iletişim halindeyiz.
Her ay özenle hazırladığımız kültür sanat dergimiz Çekmeköy 2023 ile büyüklere, genel kültürümüzü, tarihimizi, güncel konuları eğlenceli içeriklerle anlattığımız Çekmeköy Çocuk Dergimizle çocuklara, gündemi yakından takip eden Gençlik Dergimiz Teneffüs'le de gençlere ulaşıyoruz. Sıla'ya Hasret Çekmeköy belgeselinin çekimleri tamamlandı. Çok yakında yayında. Acısıyla, tatlısıyla 2022 yılını da geride bıraktık. Birkaç dakikaya sığdırmaya çalışsak da bizim için Çekmeköy'ümüze hizmetle geçen dolu dolu bir yıl oldu.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim başkanım, sizi görünce daha iyi olduk.
Allah hep iyi etsin size, hep yüzünüzü güldürsün böyle.
Amin, amin.
Kendinize iyi bak.
Her zaman arkandayız.
Allah var etsin seni ablam. Hayırlı günler.
2023 yılı için çalışma takvimimizi ve bütçemizi çoktan hazırladık. Hemşerilerimizle el ele, gönül gönüle çalışmaya devam ederek projelerimizle model olmaya devam edeceğiz. Hal böyleyken alırız bir maşallahınızı daha.